Rüyada yarasa görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Ne demektir rüyada yarasa görmek? Hayırlı olan şeylere delalet etmez, yolunda giden her ne varsa bir anda alt üst olacaktır diye tabir edilir.
Rüyalarınız ve siz.
Kişinin ailesindeki ve işindeki düzenin bozulmasına, sıkıntıya ve darlığa düşmesine, üzücü haberler almasına, maddi ve manevi yıkımlar yaşamasına yorulur.
Rüya tabiri. Rüya yorumu. Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Rüyasında yarasa gören kişinin başarmak ve gerçekleştirmek istediği şeylerin önünde büyük engeller çıkacak.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Bu nedenle de meşakkatli günler geçirecek demektir.
Rüyalarınız ve siz.
Fakat rüya sahibi sebat ettiği ve vazgeçmediği takdirde bu engeller ne kadar büyük olursa olsun yine de amacına ulaşarak istediği başarıyı ve zaferi elde edecektir.
Rüyalar gerçek olur. Görülen her rüyanın rüya tabirleri.
Bazı rüya tabirleri rüyada yarasa görmenin kişinin ömür boyu ayıplanmasına neden olacağı ve her daim göz önünde duracağı bir hata yapması olarak yorum yapar.
Olduğunuz rüyaların cevapları.
Rüyada açık renkli yarasa görmek kişinin ailesinde yaşanacak olan kayıplara da delalet eder. Bazen de kişinin hak yolundan ayrılarak yanlış ve kötü yollara sapması ya da son anda bundan vazgeçmesi şeklinde tabir edilir.
Rüyalarınızı bize yazın, cevaplayalım. Rüya tabiri. Görmüş olduğunuz
Rüyada yarasa görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız.
rüya tabiri. Rüya yorumu.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara
Rüyalarınız.
vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Görmüş olduğunuz rüyaların.
Hoşça kalın.
Rüyada gördüklerinizin